Ya ben ben ne yaptım ki yani? Kezban'la konuşacaktım. Kezban bütün paralarımı aldı. Cristiano aldı. Ben arkadaş istedim. Onlar paramı istiyorlarmış. Ondan sonra gittim dizi izleyeyim derken mahvettim her şeyi. Bilgisayarımı da açamıyorum. Ben ne, ne yapacağım? Nasıl çözeceğim ki bu problemi? Anlamadım ki hiçbir şey ya.
Muhsin geç otur Muhsin.
Geldim bu, bu, bu bilgisayarım gitti benim.
Bak hiç bilgisayarı bana verme. Sen var ya bak yemin ediyorum sana her gördüğüne tıklamışsın. Ben eminim buna yani. Dur dur.
Tıklamadım ben hiç.
O, o benim masum. Bak ona bile tıklıyorsun Muhsin. Ne oldu besbelli yani.
Ben ben
Yaptıklarının ne olduğu besbelli.
ama ben dizi izleyecektim. Dizi izlerken bilgisayarım gitti.
Peki Kezban kim?
Kezban bilmiyorum Kezban konuşuyordum. Ba- Bana şey verdi, kredi kartını ver dedi, verdim.
Bak dur dur tahmin edeyim. Ekranın sağ altından çıktı değil mi o Kezban?
Yok sol altından çıktı.
Sol altından çıktı. Garanti sen sanal şahıslara dolandırılmışsın.
Do, do, ne dolandırıldım?
Muhsin evet dolandırılmışsın.
Ama niye ben ben güvenli diye bir şey yapıyordum internete.
Ya ben sana eset vermedim mi eset Smart Security?
Tıklıyordum. E, verdin bardak değil mi o?
Kullanmadın. Ne bardağı? Muhsin ne diyorsun sen?
Kullandım.
Ne olarak kullandın?
Öyle kullandım yani.
Anladım. Tamam o zaman gel ben sana nasıl kullanılacağını göstereyim.
O, olur. Geliyorum.
Tamam.
Olacak mı şimdi o? Her şeyi tıklayabilecek miyim?
Valla her şeye tıklayacaksın bunu yaptıktan sonra. Ben şimdi sana göstereyim olayı.
Biliyor musun? Benim için bir bağımlılık artık. Hani çözemiyorum neden böyle olduğunu.
Sen şu elini bir indirsene. O, o bak o, o bilgisayar benim bilgisayarım. Benim bilgisayarımda her şeye tıklıyorsun şu anda. Yapma onu.
Aa, ama pencere açılmıyor hiç. Hiçbir şey açılmıyor.
Yapma onu. Çünkü ekran benim önümde. Muhsin ne yapıyorsun? Bırak şu tavırları artık yeter. Çocuk gibi oldun Muhsin. Muhsin ESET Smart Security şu an kuruyorum. Bir kullanıcılık kuruyorum. Bir yıllık kuruyorum ona göre. Bir yıl boyunca her şeye tıklayabilirsin ama bir yılın sonunda yani üyeliğini yenilemen gerekecek ona göre yani.
Her şeyi tıklamaya devam ettiğim sürece benim için sorun yok.
Sen her şeye tıklamasan bence daha iyi edersin.
Neden?
Yine de daha iyi edersin bilmiyorum. Ben iç, içimden bir ses Muhsin her şeyi tıklamasın diyor.
Tamam öyle yaparım.
Yani sen bilirsin. Tamam.
Ama ama soyadım bunu gerektiriyor.
Şimdi sakince onu yerine bırak tamam.
Soyadım bunu gerektiriyor efendim.
Neydi soyadın senin? Ben hatırlamıyorum.
Tıkçı, Muhsin Tıkçı.
Muhsin ne desem bilemiyorum sana. Muhsin bilgisayarını alabilirsin artık.
Çok teşekkür ederim.
Ben kurdum kuracağımı gerisi sana kalmış. İstediğin yere istediğin şekilde tıklayabilirsin. İstersen bilgisayarını bile çaldırabilirsin. Bir şekilde buluyorsun. Sen merak etme.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. Ben bunu hemen deneyeceğim.
Tamam. Rica ederim. Tamam.
Hemen tıklamaya başlıyorum.
Tamam. Memnun kalırsan beni yine bul.
Tabii ki.
Muhsin çok garip bir çocuktu. Bana en az 50 tane bilgisayar getirdi. Hepsinde aynı seçeneklerle geldi karşıma. Ya bilgisayarda virüs var dedi ya da ben yanlış şeylere tıkladım dedi. Ne görse tıklardı. Ben artık anlam veremez oldum. En sonunda yükledim virüs programını ESET Smart Security'yi kurtuldum ya. Yeter artık.
Ben ismini vermek istemiyorum. Muhsin ne zaman benimle tanışsa, beni görse geliyor evime. Ziyaret ediyor. Kendisi de karamıyorum. Çok iyi bir insan. Ama evdeki bütün bilgisayara tıklıyor, virüs bulaştırıyor. Ben Muhsin'le bundan 20 sene önce internet kafem vardı. Orada tanıştım. İnternet kafeye gelirdi. 30 bilgisayar hepsini bozdu. Çoluğun çocuğun rızkını yedi. Artık kendisiyle görüşmek istemiyorum.
Ben tıklıyorum efendim. Ben ben kendim bildiğim bileli tıklıyorum. Tık, tıklamak benim için bir tutku. Yani ne zaman görsem internete girsem bir bilgisayar görsem gördüğüm şeyleri tıklamayı seviyorum. Biraz saf olduğumu söylerler. Ha hakları vardır ama bu benim tıklamama şey değil. E, engellemiyor. Yani e, o kameranın yanındaki şey ne? Ona bir tıklayayım bakayım ne o? Tık.